Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz ve bugünkü videomuzda yine sizlere Trabzonspor'un transfer gündemindeki son dakika gelişmelerini aktaracağız. Evet, Trabzonspor bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek ekibi kurmak için ve bu ekipte tecrübeli isimlere yer vermek için büyük mücadele gösteriyor ve bu anlamda savunmada Şampiyonlar Ligi deneyimini fazlasıyla yaşamış oyunculardan bir tanesini transfer etmek istiyor. Bu anlamda Trabzonspor iki isim üzerinde yoğunlaşmış durumda. Bunlardan birisi Boateng, diğeri Felipe. Birisi Olimpik Lyon'un tecrübeli ismi, diğeri Atletico Madrid'in tecrübeli ismi ve bu iki isimden bir tanesine Trabzonspor imza attırmakta kararlı. Boateng'le ilgili gelişmeleri bundan önceki videolarımızda sizlere defalarca aktarmıştık. Boateng'le ilgili önümüzdeki günlerde oyuncunun Türkiye'ye gelmesini beklediğimizi ifade etmiştik. Gelelim diğer oyuncuya. Yine daha önceki videolarımızda dile getirmiştik. Felipe, Atletico Madrid'in tecrübeli ismi, 33 yaşında. Boateng 34 yaşında. Felipe 33 yaşında ve ikisi de Şampiyonlar Ligi'nde 80'in üzerinde maç oynamış olan oyuncular ve bu oyunculardan bir tanesini Trabzonspor takımına kazandırmak istiyor. Bu anlamda Boateng bir adım önde, şundan dolayı Boateng sözleşmeli bir oyuncu ve Olimpik Lyon bu yıl onu kadrosunda kullanmayı düşünmüyor. Bu nedenle de Trabzonspor bu oyuncuyu hem kiralamak hem de maaşının yarısını Olimpik Lyon'a ödettirmek amacında. Oyuncunun Olimpik Lyon'dan almış olduğu para 4,5 milyon euro. Bunun yarısını Trabzonspor ben ödeyeyim, yarısını Olimpik Lyon ödesin biçiminde bir teklifi var. Olimpik Lyon ise bu kiralamada oyuncuya ödenecek olan miktarda Trabzonspor'un 3-3,5 milyon eurolarda bir ödeme yapmasını istiyor. Ancak Trabzonspor 2.250 bin eurodan yukarıya çıkmıyor. Bunu belirtelim. Bakalım zaman ne gösterecek ama Olimpik Lyon Trabzonspor'dan daha iyi parayı veren, kiralama karşılığında daha iyi parayı veren oyuncu bulamadıktan sonra Trabzonspor'a bu oyuncuyu verecek gibi gözüküyor. Diğer oyuncu kim? Felipe, Atletico Madrid'de oynamış, son 3 sezonda sakatlıktan ötürü sadece 7 maç kaçıran bir futbolcudan bahsediyoruz. Yani kolay kolay sakatlanmayan bir futbolcu ve Trabzonspor Felipe ile 2+1 yıllık sözleşme imzalıyor. Atletico Madrid bu noktada bir net duruş sergilemedi. Oyuncunun sözleşmesi 30 Haziran'da bitecek ve Atletico Madrid Felipe'ye sözleşme önerirse de maksimum bir yıllık bir sözleşme önerecek. Bu da oyuncunun memnun olabileceği bir teklif değil. Oyuncu daha çok 33 yaşına geldiği için 3 yıllık sözleşme imzalıyor. Trabzonspor'da Felipe'ye 2+1 yıllık sözleşme öneriyor. Yani Trabzonspor önümüzdeki günlerde ya Boateng'i ya Felipe'yi transfer edecekmiş gibi bir görüntü var. Bakalım zaman neyi gösterecek. Evet, Trabzonspor'un oyuncu transferleri noktasında, hücum oyuncusu noktasında arayışları devam ediyor. Belçika'nın Antwerp takımından Didier Lamkel Zé ismi şu anda gündeme geldi. 25 yaşında Kamerunlu oyuncu ve şöyle bir özelliği var oyuncunun. Antep takımında oynuyor ama geçtiğimiz sezon 3 ayrı takımda kiralık olarak oynamış bir oyuncu. Çok ilginç bir istatistik. Ben daha önce böyle bir şeyi çok görmedim, şahit olmadım. 3 ayrı takımda kiralık olarak oynamış oyuncu ve şu anda yine kendi kulübüne dönmüş durumda. Trabzonspor da bu oyuncuyu öncelikli olarak kiralama yoluyla almak istiyor. Tabii rakibi kim? Fenerbahçe. Fenerbahçe de bu oyuncuyla ilgileniyor. Bakalım zaman neyi gösterecek? Oyuncunun güncel piyasa değeri 3,5 milyon euro. Yani Trabzonspor öncelikli olarak bir kiralama yapalım, bir görelim. Eğer iyiyse kiralama opsiyonu, kiralamadan sonra satın alma opsiyonunu kullanmak suretiyle bu oyuncuyu transfer edelim düşüncesinde. Ve Trabzonspor'un transfer etmek istediği bir oyuncu daha var. Bu zaman zaman da gündeme geldi. Biz de zaman zaman ifade etmiştik. Adana Demirspor'un stoperi Trabzonlu Samet Akaydın. Evet, bu oyuncuyla Trabzonspor ilgileniyor. Bundan önceki videolarımızda zaman zaman sizlere bu ismi ifade etmiştik. Ancak tabii bonservisli oyuncu olduğu için takımlar bu oyuncuları transfer ederken gerçekten çok yüksek bir bedel istiyorlar. Samet Akaydın da Adana Demirspor'da önemli bir oyuncu. 2,5 milyon euro bonservis istedi Murat Sancak, Adana Demirspor'un başkanı ve bir açıklama yaptı. Biz işte 2,5 milyon istedik ama 2 milyon euroya indik sonradan ama 2 milyon euroyu Trabzonspor vermedi. 1 milyon euro teklif etti. Biz de bu teklifi reddettik ve Samet'e de bir mesaj verdi. Samet ligin ikinci yarısında işte gelgitler yaşadı. Artık kafasını toparlaması lazım. Trabzonspor işi bitti şeklinde bir açıklama yaptı. Trabzonspor 1 milyon euro veriyor. Adana Demirspor ise 2 milyon euro da ısrar ediyor. Bakalım zaman ne gösterecek? Trabzonspor belki bu teklifini biraz daha yükseltebilir. Belki bir oyuncu vermek suretiyle bu transferi bitirmek ister ama Adana Demirspor'da diğer Türk Kulüpleri de Türk oyuncuları satarken kesinlikle takasta oyuncu istemiyor. Ben diyor paramı alırım diyor. Takasta alacağım oyuncuyu ben bir şekilde ya da onun değerinde bir oyuncuyu zaten takımıma kazandırırım düşüncesinde hareket ediyor. Bakalım zaman ne gösterecek. Evet, Trabzonspor'da Erce kardeşlerle ilgili gelişme var. Erce kardeşlere Giresunspor talip oldu. Geçen sezon Giresunspor Okan'ı almıştı Galatasaray'dan kiralık olarak ve sezon içerisinde iyi performans göstermişti ve Okan Galatasaray'a geri döndü. Şimdi Giresunspor kaleci arıyor. Trabzonspor'da Erce'yi kiralık olarak Giresunspor'a verme fikrine sıcak bakıyor. Neden sıcak bakıyor? Çünkü Trabzonspor'da Uğurcan'ın arkasında Erce, yani tabiri caizse paslandı. İhtiyaç duyulan zamanlarda istenilen performansı ya gösteremedi ya sakat oldu. Ve bu nedenle de Erce'den Trabzonspor verim alamadı. Hani Giresunspor'a bir yıllığına kiralayıp işte orada bir daha kendini gösterip gelişim sağlayıp Trabzonspor'a denerse bu takımın kalesine geçebilir düşüncesi ya da hedefi olduğundan dolayı Trabzonspor Erce'nin Giresunspor'a kiralanması fikrine sıcak bakıyor. Bu arada Trabzonspor'un yine hücum hattında alternatif oluşturması açısından Halil Dervişoğlu ismi gündemdeydi. Bir Brentford takımına Trabzonspor'un bu yönde başvurusu olmuştu. Ancak takımı Halil Dervişoğlu'nu kesinlikle kiralama olarak vermek istemiyor ve satış listesine koydu bu oyuncuyu. Bakalım satış listesinde daha bonservis bedeli belirlenmedi. Ancak belirlendiği zaman netleşir. Ancak şunu da söyleyelim. Halil Dervişoğlu dün Faroe Adaları ile oynanan karşılaşmada Türk milli takımının da ikinci golünü kaydetti. Bakalım ne gösterecek Trabzonspor Halil Dervişoğlu'nu istiyor ancak bonservis konusunda Trabzonspor'un bir kriteri var. 2 milyon euronun üzerinde bonservis kesinlikle vermeyi düşünmüyor. Halil'le ilgili takımı ne kadar bonservis bedeli açıklayacak ya da görüşmeler sonrasında Trabzonspor kiralayıp satın alma opsiyonuyla beraber kiralama yapabilir mi? Bunları zaman gösterecek ama Trabzonspor'un Halil Dervişoğlu ile ilgilendiğini bir kez daha ifade edelim. Bu arada Halil Dervişoğlu'nun milli takımda attığı golden sonra Trabzonspor'un milli takım kamplarına giden oyuncularının göstermiş olduğu olağanüstü performansı da dikkatlerinize sunuyorum. Bu Trabzonspor'un hem oyuncularının piyasa yapmasında hem de önümüzdeki sezon takımdaki özgüvenlerini bulmalarında önemli bir kriter. Bu sezon devre arasında Çin'den alınan Kouassi fil dişi milli takımına gitmişti Afrika Kupası'na ve orada sadece 12 dakika oynamıştı ve lig bitti. Nwakaeme'nin varlığından ötürü ikinci planda kalan Kouassi milli takıma gitti. Fil dişi sahillerinin Maçında oynadı ve Zambiya'ya karşı 64. dakikada oyuna giren oyuncu 2 asist yaptı. Yani belki de Kouassi'nin bu zamana kadar milli takımdaki en iyi performanslarından bir tanesi, yakın zamanda en azından. 64. dakikada oyuna giren oyuncu 67 ve 88. dakikalarda attığı 2 golle rakibi karşısında maç 0-0 giderken önce birinci golün asistini yaptı, daha sonra üçüncü golün asistini yaptı ve maçı bir anlamda çeviren isimlerden bir tanesi oldu. Ve bu Trabzonspor taraftarları arasında da sevinçle karşılandı. Çünkü Kouassi Trabzonspor'a geldikten sonra beklenen performansı gösteremedi. İnşallah önümüzdeki sezon Kouassi'den böyle bir performans bekleriz. Yani böyle asistleri bol bol yapacağı maçlar izleriz diye ümit ediyoruz. Gelelim diğer milli oyuncumuza Bakasetas. Yunanistan milli takımının Kuzey İrlanda'yı İrlanda'da 1-0 yendiği maçta 39. dakikada takımının golünü atan futbolcuydu. Yani Trabzonspor'un milli takıma giden oyuncularının çok iyi performans gösterdiğini ifade edelim. Dün akşam Faroe Adaları'na karşı Uğurcan Çakır ve Dorukhan da, gerçi Uğurcan Çakır'a çok top gelmedi belki ama Dorukhan orta sahadaki dinamizmiyle takıma önemli bir katkı sağladığını ifade edelim. Yani milli takıma giden oyuncuların performansı gerçekten üst seviyede ve inşallah bu performansı ligin başlamasıyla birlikte Trabzonspor için de sahaya yansıtacaklar. Ve gelelim son olarak Cornelius'a. Cornelius'un Fransa maçında attığı 2 golden sonra değeri zaten yükselmekte olan bir oyuncuydu ve menajerinin Trabzonspor'a şayet Cornelius'u satmak isterseniz size 10 milyon euroluk teklif getirebilirim şeklinde bir önerisi oldu. Cornelius'un sözleşmesinde 20 milyon euroya serbest kalır maddesi olduğu için Trabzonspor eğer Cornelius'u almakta ısrar eden takımlar olursa artık hedefini 10 milyon euronun da üzerine taşıdı. Bakalım bu neyi getirir? Cornelius'un satılması Sörloth'un Trabzonspor'a gelişinin önünü açar mı? Ben açabileceğini düşünenlerdenim ama öncelikli olarak elinizdeki bir kuş daldaki iki kuştan daha iyidir düşüncesinde her zaman hayatımda şiar edilmiş bir insanım. Yani Cornelius gibi bir oyuncunuz varsa hani yeni bir maceraya girilir mi? O ayrı bir tartışma konusu. Bu konuyla ilgili izleyicilerimizin yorumları olursa yorumlarını lütfen videolarımızın altına paylaşsınlar diyor. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek hepinize huzurlu günler diliyoruz. Hoşçakalın.